Of be, ne gündü ama.
Maceradan maceraya koşturmaktan insanda dans edecek güç kalmıyor ki.
E bu kadar koşturmak seni yormuştur. Şimdi bunun acısını çıkarmak için kırk sekiz saat uyursun sen.
En iyisi ben şöyle güzel bir yeşillik kürü hazırlayayım da kendimize gelelim. Hazır olun kızlar. Günlerdir depolandığımız kalorilerin hepsini bir hamlede sıfırlayacak spesiyalitem geliyor.
Hah, benim de gözüm yollarda kalmıştı. Ne zaman gelecek diye dört gözle bekliyordum.
Neymiş o beklediğin?
Komiğiniz canım. Bakıyorum da ikinizin birden aynı anda komiğiniz gelmiş.
E böyle bir günden sonra bırak da gülelim artık. <laughs>
Kızlar, bütün bunlar benim hatam. Neredeyse karakolluk oluyorduk. Hepinizden çok özür dilerim.
Yasemin'cim sen doğru olanı yaptın.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz?
Tabii ki.
Hı hı.
Yardım isteyen birine yardım ettin sonuçta.
Üstelik de seni o kadar kırmış birine.
Bunu kimse yapmazdı Yasemin. Seninle gerçekten gurur duyuyoruz.
Alo?
Gülçin.
Efendim hocam?
Merhaba. Az önce müzikalin yönetmeniyle konuştum. Yarın saat birde okula gelecek. Tamam mı? Sizinle tanışmak istiyor. Sakın geç kalmayın.
Harika. Tamam hocam. Merak etmeyin, geç kalmayız. <laughs> Ay süper.
Ne olmuş?
Müzikal...
Konuşsana kızım, ne zıplıyorsun öyle?
Müzikalin yönetmeni bizimle tanışmak istiyormuş. <gasps> Ne?
Selam kızlar.
Merhaba.
Merhaba Füsun teyze.
Merhaba.
Eniştem nasıl teyze?
İyi, hepinize selamı var. Ama evi iki günde nasıl dağıtmış anlatamam. Yani senden bile beter sarı ördeğim.
Aşk olsun teyze.
<laughs>
Sen de kızlara benzedin üç haftada ya.
Aa.
Ama şaka yapıyorum canım. E sizde ne haberler var bakalım?
Yarın müzikalin yönetmeniyle tanışıyoruz.
Harika, bunu hemen kutlayalım. Size şöyle kocaman bir pizza yapayım, ne dersiniz?
Oley!
Maalesef mutfak işgal altında Füsun teyze. Sen bir günlüğüne yok oldun, Eren yeniden mutfağı ele geçirdi. Kızım hadi bırak yemeği filan ya. Git duşunu al. Çocuklar bekliyor bak hadi.
Hiç kusura bakma Cemre. Spesiyalitemi yapmadan şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Aman zaten bir yere gitme Eren'cim. Hatta hep orada kal. O meşhur spesiyalitelerini de bizden uzak tut.
Ah.
Ver.
Ben Korkut'a bakıyorum.
Hayda, sular yine kesilmiş.
İnanmıyorum ya.
Uf. Ya inanmıyorum. Sular tam kesilecek zamanı buldu.
Tamam Cemre, abartma. Alt tarafı su akmıyor ya. Seni gören dünya dönmeyi bıraktı zannedecek.
Benim için şu an bıraktı Eren. Ya duş alıp hazırlanmadan hayatta evden çıkmam ya.
Yani sular akmıyor diye Emre ile buluşmaya gitmeyeceksin. Bu çok sudan bir bahane oldu.
Hem danstan sonra duş aldın ya sen.
O başka, bu başka Eren. O dans sonrası duşuydu. Bu dışarı çıkmadan önce motivasyon duşu.
Hmm.
Ya şunları doğru düzgün yıka bol bol.
Dur.
Cemre, haberin olsun diye söylüyorum. Bir semizotunu on sürahi suyla yıkarsan Türkiye'de duş alacak su kalmayacak.
Aman bakıyorum komiğin hala gitmemiş Gülçin. <laughs> Ya Eren şu programı yarın ertelesek olur değil mi?
Of of Cemre ya. kırk yılın başı Barış'la dışarı çıkacaktık.
Yarın çıkarız Eren'cim, dışarısı kaçmıyor ya.
Üf, iyi hadi tamam. Ama çocuklar hazırlanmadan arada haber ver bari.
Alo Emre. Ya biz bu gece gelemiyoruz, yarın ertelesek.
Ya ne demek gelemiyorsunuz Cemre? Ya niye erteliyorsunuz ya?
Ya gördün mü?
Deniz nerede? Uyuttunuz mu?
Aslına bakarsan Deniz'in babası bizi uyutmuş.
Nasıl yani?
Alp karısıyla olan problemini çözdü Füsun teyze. Deniz artık ailesiyle kalacak.
Hadi ya. Vedalaşamadan gitti demek ki.
Füsun teyze biraz fazla üzüldü galiba.
Evet ya, baksana anne. Neredeyse Türk filmlerindeki gibi saçları beyazlayacak.
İyi misin teyze? Ne zamandır bu kadar üzüldüğünü görmemiştim.
İyiyim canım, iyiyim ben. Deniz'e çok alışmıştım da.
Nasıl yani? Deniz'i vermese miydik?
Yok canım, olur mu hiç öyle şey? En doğrusunu yaptınız.
Mert'le arkadaş kalacağımızı sanıyordum. Ama hala karşıma çıkmadı. Sadece Mert'in değil, Teoman'ın da bana karşı davranışlarında bir gariplik var.
Allah Allah. Kızarmış sucuk kokusu yok. Börek kokusu da yok. Yemek kokusu yok.
Füsun teyze ya, bir an başına bir şey geldi sandım.
Aa, niye ki Cemre'ciğim? Bak gördüğün gibi gayet iyiyim.
Ya ne yapayım, her sabah bizi güzel bir kokuyla uyandırmaya alıştırdın. Koku gelmeyince telaşlandık.
Aslında bu sabah da size çok güzel bir kahvaltı hazırlayacaktım ama sular yine kesik. Ben de size çok güzel sandviçler hazırladım.
Of ya, sular hala gelmemiş.
<laughs> Yüzümü bile yıkayamadım ya.
Benim de acilen saçlarımı yıkamam lazım. Şu hale bakın.
Buldum. Ben hepinize neyin iyi geleceğini biliyorum.
Ne?
Neymiş?
Tabii ki kuaföre gitmek.
Tabii ya. O zaman okuldan sonra kuaföre gidiyoruz.
Ama önce hep beraber oturup sandviçleri yiyeceğiz. Sonra hazırlanın. Hadi hadi geçin geçin. Hadi bakalım.
Ya ne inatçı saçsın sen ya. Kardeşim beni yatırmak için bu kadar uğraşsalar şimdiye kadar çoktan yatmamıştım. Ama maşallah sen o kadar inatçısın ki hala dimdik ayaktasın. Ne yapıyorum ben ya? Korkut'a benzemeye başladım. Allah Allah. Günaydın Organ Şeker.
Günaydın dayıcığım. Hayırdır? Sabah sabah böyle şık giyinmeni ve saçlarınla kavga etmeyi neyi borçluyuz?
Ne olacak Organ Şekerim benim? Bugün büyük gün. Gülçin'e yeni yaptığım şarkıyı dinleteceğim.
Sakın abartılı davranma diyeceğim ama zaten abartacağın kadar abartmışsın. Gören de şarkıyı Gülçin ablaya değil, Michael Jackson prodüktörü dinleyecek sanacaklar.
Canımın içi. Benim için hiç kimse Gülçin'den daha önemli değil ki. Ver bakayım bana şöyle güzel bir şans öpücüğü. Muah. Muah. Hadi bak.
Eee, sabah sabah kalkıyorum. Sabah sabah kalkınca iğrenç şekilde lanet oluyorum. Lanet olunca kendimi seviyorum ama kapı açmayı, sabah erkenden kalkmayı sevmiyorum. Aman be, of Pankut ya. Rahat vermiyorsun hiç. Bakıyorum siz paparazilerin gerçek hayatta gerçekten de hiç saygısı yok. Bir sabah da evimizde rahat rahat oturabilelim ya. Bu ne be? Uyuyacağız.
Korkut.
Ha.
Oğlum sen hala kendine gelemedin mi ya?
Oğlum ben şu Korkut karakterini nerede oynadım amma tutmuş ya. Hiçbir şey hatırlamak istemiyorum ya. Hadi hadi. Korkut dizisi bitti kardeşim. Bundan sonra önümüzdeki dizilere bakacağız. Şimdilik bu kadar. Geri kalanını yazı olarak ajanslara fax çekeceğiz.
Oğlum basit basit konuşma ya. Hadi hazırlan çıkıyoruz.
Nereye çıkıyoruz lan? Manyak mısın? Ben erkeklerle çıkmam.
Oğlum şu temizlik ilanı var ya, unuttun mu?
Ha bir dakika. Şu hayır işi. Uf.
Bekle bekle. Hazırlanayım. Menajerime de söyleyeyim de şu kapıya iki tane neydi lan o? Uzun böyle sakal falan var. Siyah falan böyle. Şey bodyguard bodyguard. Onlardan iki tane diksin şu kapıya be. İpini koparan kapıma dayanıyor. Hayır işi hayır işi. Huzurum kalmadı be. Öf. Bana bak. Ben gelip geliyorum. Sen bana portakal falan sık, tamam mı?
Hı hı.
Portakal içine de böyle çilek tozu. Tamam mı? Çilek tozu. Biliyorsun değil mi? Hadi canım.
Tamam, tamam. Sıkacağım.
Yoshi hep yolda, Erense uzayda. Gülçin şıp sevdi. Cemre çok zorlu biri, bir çatı altında.